Previously on The Walking Dead.
Holy shit.
Ve şimdi devam ediyoruz.
Dünya başımıza yıkılacak şu anda. Olay biliniyor. Hem de tek bilmemesi gereken kişi tarafından. Ah. Walter.
Walter?
Oz.
I always liked this knife. Gave it to Matthew when all this started.
Biliyorum ne olduğunu.
I know he's dead. Who did it? Was it that kid? What's his name? Nick? Heard him talking earlier, something about shooting a man. I could see it. I could see it on his face. Wasn't sure then, but now?
Bence doğruyu söylememiz gerekiyor. Ya da Nick söylemeli bunu.
We didn't do anything.
Where'd you get the knife then?
We found it in the shack.
Nick söylerse daha iyi olur. O yüzden ben söylemedim. Bir şekilde Nick'in doğruyu söylemesi lazım. Benim ağzımdan çıkmamalı doğru.
Is Nick a good man? Or is he just like everyone else?
Bu niye yok?
Is he just one of those fuckers who don't give a shit about anyone but themselves?
<laughs> Nick iyi birisi diyeyim yani. Durumu kurtarmak için.
He is. He's a good guy, Walter.
Heh, geldi. Artık doğruyu söyle bak.
He was always going on.
Ben daha fazla kurtaramıyorum durumu.
I told him something like this would happen, but he wouldn't listen. No, Matt always knew best.
What's going on?
You need to tell him
Aynen.
Tell him what?
what happened on the bridge.
Tell me what you did. Just tell me, son. Tell me what happened.
Söyle. Hakikaten söylemelisin.
From a distance, it looked like anyone. I thought he was going to shoot my friends, and I shot Matthew.
Panik yapma, sakin ol.
But it happened real fast. I didn't know if I hit him, but I did, and I didn't mean to.
Do you know what you've done to me?
İşler kötüye gidiyor.
Do you have any idea?
I didn't mean to. I'm so sorry. I'm so sorry, Walter.
Sanki yumuşadı biraz ha. <laughs> Emin değilim ama şu an hiçbir şeyden emin değilim. Ah. Allah şükürler olsun. Oğlum ne oluyor? O niye hızlandı öyle? Rüzgardan mı? Ekip geldi.
Walt, what's going on?
The storm's got it spinning out of control. That sound's gonna draw walkers. We gotta shut it down now.
Aynen öyle.
Nick, help me. Carry the guns.
Hey, abi.
Guns?
Geldi God. Walter iyi gitmiyor yalnız bunu söyle. Bilmiyorum.
That thing's a damn dinner bell.
Hiç akıl edemediniz mi rüzgarın altında böyle bir şey olacağını?
What the hell was that?
Silah sesi miydi o? Hop.
Damn it.
Elektrikler de gitti.
Transformer must have gone. Gotta check it. I could use a hand.
I'll go with you.
I'm going too.
No, it's too dangerous. The rest of you, get this thing shut down.
Sen kal sarıda. Okey. Ne var burada? Kontrol paneli.
Does anyone know how to do this? Great.
I can do it.
Sen mi yapabilirsin? Clem yeteneklisin de yani o kadar da değil.
Okay, we'll watch your back. Nick, scan the trees with me.
Tam yeteneklisin, akıllı kızsın da bu kadar değil yani. Hani birazcık elektriksel şeylere benziyor. Ha, çakmak. Önce bir aydınlatalım bari.
It's too dark.
<laughs> Bunu herkes yapabilirmiş. Niye? <laughs>
We have to shut this thing down.
Çok da zor değildi yani. Al. Durdu. Her şey iyiye gidiyor. Her şey iyiye gidiyor.
Something ain't right.
Ya da gitmiyor.
Yeah.
Evet. Kesinlikle iyiye gitmiyor. Çok geç kaldık kapatmak için.
We don't have much ammunition.
We gotta get back to the lodge. They're behind us.
Savaşmadan gidemeyiz. Headshot. Headshot. Bu tüfeği ne kadar rahat ateşliyordu fark ettiniz mi? Hops. Clem vurursun onu ya. Clem nasıl? Nasıl işliyor bu gun? Headshot, headshot. O, çok fazla var. Hayatta alamayız bunları. Baksana zaten kafadan da vuramıyoruz. Boş harcıyorsun Clem. Birazdan mermimiz bitecek. Demiştim. Kaç. Uza. Topukla oradan Clem. Aferin Carlos.
Run! Go!
Hop. Ölmek iyi olmaz zor bir durumda.
Keep moving! Get To the lodge!
Kayak evine doğru, tamam. Ugh. Clem bence geri bas. Cidden bu sırada onu mu yapacaksın? Cidden mi? Bence bunu ateşlemek iyi bir fikir değil. Hiç yapmadık. Demiştim. Matthew. Matthew'un anısına. <laughs> Güzeldi. Güzel. Topukluyoruz. Yardım edelim tamam da neyle? Eyvah. Oo. İşler nereye dönüyor böyle? <laughs> Geri koyamıyoruz artık, fark ettiniz mi?
Clem, get inside! Go!
Sanırım bitirdik işimizi.
Clementine, are you okay?
Ne oldu?
What the hell?
Ne? Peki. Birisi sanırım yardım ediyor bize. Yok. Tahmin etmeliydim. Aa, sen de onlarlasın. Neden hiç şaşırmadım?
Howdy.
Neden hiç şaşırmadım bilmiyorum. Kahpe dünya.
Where's Rebecca?
Carver.
Carver geldi.
It's nice to see you, too.
Bence yanlış bir hareketti.
Dad! Sarah!
Akıllı nit. Dışarı koştu.
Inside.
Pencereden uzak durun bence.
It's you.
Evet.
Keep moving.
Şerefsiz kadın. Biz ona güvenmiştik halbuki. O iyi atıştı. İyi atlayıştı pardon. Bitch, bence yakalanacaksın.
Look at this place.
Bence kaçışın yok. Klemi klemi klemi. Damn.
Geç diyor.
You believe this fucking place, Bonnie? Power and everything. A lot of windows, though. It's fucking huge.
Devasa boyutta.
Bill's gonna hate it. Now the rest of them could be anywhere.
Uza artık hadi. Heh, gel diyor. Yürü Clem yürü.
Man, how the fuck are we gonna cover these guys and look for them too?
Johnny, cover that window.
Şalık kadın. Volta yapılır mı be? Tüm insanları geç, Walter'dan bahsediyorum. Clem bence gitmelisin artık. Esir alındık. O mükemmel takımımız burada. Beach ve Dame. Hayatta çıkamayız buradan. Ve kendisi de orada. Carver akıllı adama benziyor ama. Muhakkak bizi bulacaktır zaten. Pek bir kaçış yolumuz yok burada. Bu işin sonunu gayet net görebiliyorum. Eyvah. İlk kurban Carlos. Of.
Listen, I'm only gonna ask you once. Where's Rebecca? Sarah, look at me.
Rebecca.
It's gonna be okay. Oh!
Oo.
Rebecca! Rebecca! Our baby deserves to be raised in a place of safety. I know you're out there. And Alvin, and Luke, and the girl. This is real simple.
Olmadı bu. Hiç olmadı.
You want this over quick. You all play nice.
Kendi parmaklarıma bakıyorum.
And show your faces.
My dad, please.
He'll kill him.
No, Alvin.
We gotta go down there.
I can't do that.
Sen mi izliyor?
Beck, the baby. You need a doctor.
No. Where's Luke and Kenny?
How the hell am I supposed to know?
Carlos'a yardım etmeliyiz.
They're still outside. They can help us.
We have to help Carlos.
Only way to help him is to do what the man says.
What about Luke and Kenny?
Look at those guns. If we start shooting, people are gonna die on both sides.
Sayıca üstünüz onlardan.
Clem can sneak out. Find Luke.
What the hell is she gonna do? And you heard him. Carver knows she's with us.
Just stop! Don't hurt my dad, please.
Kız acı çekiyor. Yeter Carver.
We're going down there.
He'll kill you.
Fuck you. Shoot him! Somebody just shoot him!
Clem, go get help.
Ah.
He'll kill him, Beck.
He'll do it anyway.
You don't know that.
Pes etmek olmaz ki şu anda yani. Hepimizi öldürecek zaten.
Say goodbye, Carlos. Don't look, sweetie. Don't look.
Luke ve Kenny'yi bulacağım. Yanlış mıyım? Bilmiyorum.
Nobody?
Luke ve Kenny. Tamam, Luke ve Kenny.
Now that's disappointing.
I'll find Luke and Kenny. Stay here.
God damn it.
Damn.
You never did listen.
Öldürme Carlos'u ne?
Hurry.
Hızlıyız.
Let's see if I can get your attention.
Yapabiliriz bunu.
Uf. Şimdi nerede olabilirler ki? Belki çok uzaktalar. Bilemeyiz şu anda bunu. Riskli bir iş yapıyoruz burada gerçekten. İyi, en azından bıçağı çekmiş bu boğazından. Birazcık zaman kazandırdık. Nasıl yaptığımızı bilmiyorum ama.
Clem!
Ha, oradasın. Gel buraya. Oo. Nefret ediyorum şu adamdan kimse artık. Önemsiz biri olduğunu biliyorum ama.
God damn, it's dark.
Merhaba. Kenny'yi nasıl görmüyor orada <laughs> onu merak ediyorum. Umarım korktuğumuzun şeyin sesi değildi o.
You all right?
Luke nerede?
Where's Luke?
Hell, I don't know. He was whining about something or other, so I told him to take a hike.
Ne? İnmeyi başardılar sonunda.
Fuck you.
Arkasında koca vardı.
Looks like they got everyone. Who are these guys? Can we take them?
Pek sanmıyorum.
I've got a pretty clear shot on the one. Just a little bit to the left. You son of a bitch.
Yapma, onları öldürür.
That's right.
Don't. He'll kill them.
Yine dinlemedin beni.
Got him.
Hakladın ama orada kal. Eyvah. Oh Kenny. Ah Kenny, hiç dinlemiyorsun. Hiç dinlemiyorsun Kenny.
Walt!
Oh my God.
Söylemiştim sana bunun olacağını ama.
That's for our man. Now, I didn't want to do this, but you ain't leaving me much choice. So here's what's gonna happen. I'm gonna march another one of your friends out here, and I'm gonna put a bullet in the back of their head. Or you can give up now.
Walt gitti.
It's your choice.
Motherfucker.
Hala zorluyorsun adam. Adam zaten öldürüyor.
Kenny, over there!
Orası güzel yer ama ıska geçersen bitti.
Hi, Alvin.
Bill, no!
Eyvah, Alvin'de sıra.
Tell him to stop! Kenny, stop!
Alvin, yo.
Alvin!
Damn. It's a tough shot.
Bence yapma.
What do you think?
Bence yapma.
Clem! I got a shot.
Ateş etme.
Don't shoot.
What?
He'll kill him.
Aynen öyle.
Can't just give up.
Kenny, he'll keep doing this.
Pes etmiyoruz zaten.
Think about Sarita.
Pes etmiyoruz burada. Sadece artık kimse ölmesin.
We're coming out.
Let's go.
Şu hareketlere bak.
Where's Luke? Finally cut and run, huh? Why am I not surprised?
Luke nerede ben de bilmiyorum.
I warned you. I warned you not to follow him. Look where he's led you.
Güzel bir eve.
But you're safe now. We're going home.
Pek emin değilim buna.
As a family. All right, round 'em up. We're heading back to camp.
Evet. Sonumuz böyle olacaktı. Walter ölmeseydi bari, yani onu diyorum en azından. Kenny'nin aptallığı. Son olarak da bizi çekecek. Kendimizi çok daha kötü bir durumda bulduk. Neyse, sonraki bölümde. Clem.
Son of a bitch would have shot Walt no matter what we did. Well, I ain't going out like that. Not without a fight.
Yeah, I know.
Hı.
The folks are sore over what happened. But let's remember, these are our brothers and sisters, and they all have a vital role to play in this community. They strayed from the flock, yeah. That don't mean they can't earn their way back into the fold. I don't mean we can't find it in our hearts to forgive them, knowing full well those who choose not to accept our love will surely wish that they had. A storm is on the way.
Fırtına geliyor. Seçimler. Sarah'nın fotoğrafı için ben ve %41.5. Bence doğru yaptık orada yani. Hani dürüstlük yaptık. Yemekte %65.1 benle birlikte Kenny ile oturmuş. Herkes Kenny'ci. %26 Walter'a doğruyu söylememiş. Bunu da şöyle söyleyeyim ben. Yani Walter'a doğruyu söylerdim. Zaten hani söylemeye niyetliydim ama şeyden duymasını istedim. Bir söyledikten sonra hani Nick'in söyleyeceklerinin pek bir anlamı kalmayacaktı. Yani isterse 100 tane şey söylesin o şeyle ilgili, yine de Walter ondan duymayacaktı doğruyu ve muhtemelen daha kötü bitecekti o iş. Nick'i hayatta tutmak için neden yaptığımı da bilmiyorum. İşte böyle salak aptal insanları hayatta tutmaya çalışıyoruz hep. Walter'a söylemedim o yüzden. Yalan söyledim. Nick'in kaderi %84.2 oyuncu Walter'ı ikna etmiş benle birlikte. İşte bunun sayesinde oldu muhtemelen o. Hani Nick'in ağzından duyunca ikna oldu Walt öldürmemeye. Kenny'yi bulmak için %54 ve ben. Bu sanki yani her türlü kötü gidecekti. <laughs> Neyse ki bulduk. Evet, Episode 2'yi de bitirmiş olduk böylece. Hemen Episode 3'e gideceğiz. Oradan sonra esir alınmış bir şekilde Carver'ın himayesi altında devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın diyorum.